Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bayram öncesi piyasaları değerlendireceğiz. Yeni bir panik hortluyor. Yeni panikten kastımız Covid-19 vakaları geniş aşılamaya rağmen tekrar hortlamaya, büyümeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İspanya ve Portekiz'de aşılamalar %60'a yükselmesine rağmen buralarda Covid-19 vakaları tekrar yükselmeye başladı. Delta varyantı aşılamalara rağmen yayılmaya devam ediyor. Bu da korkuyu tekrar arttırdı. Piyasalardaki bu korku havası dünya borsalarında ve emtialarda yeni bir satış dalgası oluştu. Aslında baktığımızda piyasalarda genel anlamda tüketici eğilimi arttı. Özellikle üretimde artışlar görüldü. Ancak tekrar Delta varyantının artması endişeleri yeniden arttırdı. Baktığımızda gelişmekte olan ülkelerde özellikle Rusya ve Güney Afrika ülkeleri Türkiye'ye benzer koşullarda, bu yönüyle bu ülkelerde Delta varyantı daha hızlı ilerliyor. Türkiye'de aşılama yönünde iyi bir ivme yakalandı ancak istenilen düzeye gelinmedi. Türkiye'de aşılamada %30'lu seviyelerdeyiz. Gelişmekte olan ülkelerin yarı seviyesinde bulunuyoruz. Önümüzdeki aylarda aşılamanın daha da hız ve ivme kazanması gerekiyor. Covid vakalarında Türkiye'deki artış diğer gelişmekte olan ülkelere göre daha az seyrediyor. Bu yönüyle bir adım öndeyiz. Ancak burada rehavete kapılmamamız gerekiyor. Turizm tarafında gelirlerin artması için Türkiye'nin aşılama ve önlemleri arttırması gerekiyor. 2020 yılında Covid-19'un dünya ekonomisi üzerinde yarattığı tahribat sonucunda gerek gelişmiş ülkeler gerekse gelişmekte olan ülkeler parasal genişlemeye gitmişti ve burada reflasyon uygulamıştı. Normalde reflasyon para arzının enflasyona yol açmayacak şekilde ölçülü bir şekilde artırılarak piyasaların yeniden dengeye getirilmesi ve fiyat istikrarının sağlanmasıdır. Ancak dünyadaki merkez bankaları burada kantarın topuzunu kaçırdı. Tabir yerinde ise abarttı. Abartma sonucunda enflasyonda yükselme devam ediyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde son 3 aydır enflasyon %5'in üzerinde geliyor. Önümüzdeki dönemde bunun artış sinyalleri reflasyonun bitirilmesi anlamına gelebilir. Ancak bunu katı sıkı bir şekilde yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü mevcut para akışını birden kesmeleri zaten yara almış dünya ekonomisini daha da zora sokabilir. Bunu aşamalı olarak gerçekleştirebilirler. Ve daha önce de şunu demiştim, cin şişeden bir kere çıktı. Artık enflasyon önümüzdeki dönemde, özellikle önümüzdeki son 3 yılda artışını devam ettirecek. Bu da değerli emtiaları ve kripto paraları yukarı yönlü destekleyecektir.
Evet, Delta varyantının aşılamalara rağmen artması sonucunda bakın korku endeksi tekrar 20 kritik seviyesinin eşiğinin üzerine çıktı. Yani tehlike ve risk artıyor, korku artıyor. Dolar endeksi 93 seviyesini zorladı gün içerisinde. Burada 93 seviyesini yukarı doğru aşarsa tehlike biraz daha büyür. ABD 10 yıllık tahvillerinde gevşeme devam ediyor. Bunun da nedeni nakde yönelim, yani ABD dolar endeksi yükselirken ABD 10 yıllık tahvillerinin düşmesi yatırımcıların nakde yönlendiğini gösteriyor. Yine S&P vadelilerde gördüğünüz gibi düşüşte 4272 seviyesine gerilemiş. Altın 1800 desteğine çekilmiş. Gümüş yine destek seviyesi olan 25.50'yi aşağı kırdı ve 25.11 seviyesinde seyrediyor. Brent petrol tarafında ise bir düşüş görüldü. Brent petroldeki düşüşte hem Delta varyantının artması hem de OPEC'in tekrar arz arttırımına gitmesi etkili oldu. Bitcoin'de ise 31.000 desteğine doğru bir geri çekilme söz konusu. Dolar TL'de tekrar risk iştahındaki artış ve ABD dolar endeksinin artması sonrasında yükseliş yeniden başladı. 8.50 desteğinden geri döndü. Türkiye'de tüketici güveni yeniden azaldı. Temmuz ayında geçen aya göre %2.7 azalış oldu. Haziran'da 81.7 olan endeks Temmuz'da 79.5'e geriledi. Yine hane halkının maddi durum endeksi Haziran'da 61 iken Temmuz'da %5.1 azalarak %57.9 seviyesine geriledi. Yurt dışı üretici fiyatlarında 32 ayın en hızlı artışı oldu. Bu da Türkiye'de ithalat miktarını arttırıyor. Bu da döviz üzerinde ayrı bir baskı oluşturuyor. Yurt dışı üretici fiyatları 12 aylık ortalamaya göre %34.50 oranında artmış durumda. Bu durum gerçekten çok sıkıntılı. Gelişmekte olan ülke paralarına toplu şekilde baktığımızda tekrar dolar karşısında değer yitimi devam ediyor. Risk iştahındaki azalma ile beraber. Dolar TL geçen hafta şuradaki yükselen trend çizgisini aşağı doğru kırdı ve burada 8.45 desteğine doğru bir geri çekilme söz konusuydu. Ancak bu hafta başında hızlı bir şekilde 8.50'lerden geri döndü. Burada önemli destek seviyesi 8.48, onun da altında 8.45 desteği bulunuyor. Ben burada 8.45 seviyesinin çok daha aşağı düşeceğini düşünmüyorum. Bu yönüyle bu seviyeler alım açısından uygun bir fırsat olabilir. Yine yukarıda 8.62 seviyesi var, direnç bölgesi. Buranın aşılımı ile yeniden 8.71 seviyesi gündeme gelecektir. Yukarıda 8.79 önemli direnç, aşağıda ise 8.45 seviyesi önemli bir destek bölgesi.
Y Trend indikatörü üzerinde dolar TL'deki düşüş aşırı satım bölgesine kadar gerilemişti ve buradan tekrar hızlı bir dönüş olduğunu gözlemliyoruz. RSI da burada 50 seviyesinin tekrar üstüne çıktı. Dolar TL'de yeni bir yukarı yönlü hareket başladı. Euro dolar ise şu düşen trend çizgisi dahilindeki aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor. ABD doları güçleniyor dünya piyasalarında. Yine burada 1.1742 seviyesinin aşağı doğru kırılması ile 1.16 seviyesine desteğine kadar geri çekilme yaşanabilir. Bu yönüyle 1.16 seviyesi önemli bir destek bölgesi. Daha önce de burada ikili dip oluşmuştu. Bu seviyeye geldikten sonra Euro dolar paritesinde önemli bir yükseliş görmüştük ve 1.23'e kadar bir yükseliş olmuştu. Yani burada 1.16 seviyesine gelirse tekrar dolardan euroya geçilebilir. Yine Euro TL'de 10.04 desteğine kadar geri çekildi. Yukarıda 10.19 seviyesi direnç. Borsa İstanbul şuradaki kanal dahilindeki aşağı yönlü hareketini sürdürüyor. Burada önemli kritik destek 1350 seviyeler. 1350 seviyesinin altındaki kalıcılık bizi 1289 desteğine kadar getirebilir. Bu seviyenin önemli bir destek olacağını düşünüyorum. Yukarıda 1439 seviyesi ise direnç. Yukarı doğru hareketin başlaması için 1439 seviyesinin aşılması ve burada bir günlük kapanış olması gerekiyor. Kıymetli madenlere toplu şekilde baktığımızda ABD dolar endeksinin tekrar güç kazanması ile beraber bir düşüş söz konusu. Burada paladyumdaki sert düşüş dikkat çekiyor. Ons altın 1800 desteğinde tutunmaya çalışıyor. Bu seviyenin kırılımı ile 1764 seviyesi önemli bir destek. Buradaki yükselen trend çizgisi uzun süredir çalışıyor. Bu yönüyle 1764 seviyesi takip edilmesi gerekiyor. Yukarıda ise 1838 seviyesi direnç. Gram altın ise tekrar 500 seviyesinin altına geriledi. Burada 484 seviyesi hem önemli bir destek hem de önemli bir alım fırsatı oluşturuyor. Yukarıda ise 541 seviyesi direnç. Gümüş 25.57 desteğini aşağı doğru kırdı. Aşağıda 24.68 diğer önemli destek var. Buranın da kırılımı ile 23.78 seviyesi var. Çok önemli bir destek. Bu seviye özellikle yükselen bir kanalımız var. Bu yükselen kanalın taban destek seviyesi bu yönüyle 23.78 seviyesi gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturur ons gümüş tarafında. Ons gümüşte yukarıda direnç ise 30.19 seviyesi. Gram gümüşte destek bölgelerine geldi. 7 seviyesini aşağı doğru kırdı. 6.91 önemli desteği üzerinde tutunuyor. Bu yönüyle gümüş 7 seviyesinin altında önemli bir alım fırsatı oluşturuyor. Yukarıda gümüşte direnç 7.47 seviyesi. Gram gümüş aşırı satım bölgesine gelmiş. RSI'da ise taban seviyesinde bulunuyor. Bu yönüyle önemli alım fırsatı olduğu kanaatindeyim.
Platin düşen trend çizgisini yukarı doğru aşmıştı. Geldi 1148'de takıldı. Aşağıda tekrar bu trend çizgisinin üst bölümünde desteğinde tutulmaya çalışıyor. Burada önemli destek seviyesi 1029 seviyesi. Gram platinde 300 desteğini aşağı doğru kırdı. 295'li seviyelerde bulunuyor. Şu görmüş olduğumuz bölge gram platin açısından önemli bir alım fırsatı oluşturuyor. Gram platin Y trend osilatörü üzerinde aşırı satım bölgesine yaklaşmış durumda. Bu yönüyle 300 TL'nin altındaki bölge değerlendirilebilir alan. Yine Brent petrolde uzun süredir şu kanal içerisindeki hareketini devam ettiriyordu. Bu kanalın taban seviyesi olan 71.78'i aşağı doğru kırdı. Aşağıda 70.17 seviyesi önemli bir destek bölgesi olarak duruyor. Bitcoin'de genel anlamda 30.000 ila 40.000 arasında yatay bir süreç söz konusu. Burada en son şu düşen trend çizgisi var. Bu düşen trend çizgisinin altında bulunuyor. Bitcoin'de 30.470 seviyesi %5 stoplu değerlendirilebilir bir alan ama mutlaka stop koymamız gerekiyor. Aşağıda ise 29.172 seviyesi önemli bir destek. Bu desteğin altında 4 saatlik kapanışlar aşağıda yeniden 26.000'li seviyelere doğru sarkmaya neden olabilir. Genel anlamda Bitcoin'e 30.000'li seviyelere geldiğinde önemli bir talep oluşuyor. Yine uzun süredir burada 30.000 seviyesi önemli bir destek ve bariyer. Bu seviyenin dikkatli takip edilmesi gerekiyor. Önümüzdeki sonbahar aylarında Bitcoin ve altcoin'lerde yukarı doğru bir ivme bekliyorum. Özellikle Bitcoin'in 30.000 kalesinin korunması sonrasında yıl sonuna doğru ciddi yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu yönüyle 30.000 seviyesi Bitcoin'de çok önemli bir bölge. Ethereum'da şu düşen trend çizgisinin altında hareketini devam ettiriyor. Burada 1842 desteği var. Bu desteğinin aşağı doğru kırılıp 4 saatlik kapanış bizi tekrar 1713 seviyesine taşıyabilir. Burada 1713 seviyesi çok önemli bir seviye. Bu seviye alım açısından bir fırsat olabilir. Ancak dediğim gibi %5 stoplu değerlendirilebilir. Çünkü bu seviyenin kırılımı ile aşağıda 1387 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Özetlersek Delta varyantındaki artış korku ve paniği arttırdı ve bu korku panik sonrasında gerek kripto paralarda gerek kıymetli madenlerde gerekse gelişmekte olan ülke para birimlerinde ve borsalarda Bir düşüş söz konusu, nakde yönelim söz konusu. Henüz büyük tehlike oluştu, korku büyük olacak anlamına gelmez bu. Ben bu durumun çok fazla ilerleyeceğini ve derinleşeceğini düşünmüyorum. Burada ABD dolar endeksini takip etmemiz gerekiyor. 94 seviyesinin üstüne çıkması riski artırır. Ama genel anlamda bu türbülansın derinleşeceğini düşünmüyorum. Bu yönüyle gerek kıymetli metallerde, gerek kripto paralarda, gerekse uluslararası borsalarda kademeli olarak önemli alım fırsatlarının oluştuğunu düşünüyorum. Değerli emtialarda orta ve uzun vadede yön genel anlamda yukarı doğru. Bu yönüyle altın, gümüş ve platin yatırımcısı mevcut varlıklarına sahip çıksınlar. Önümüzdeki yıllarda enflasyonun yukarı yönlü hareketi dünya ekonomisinin önümüzdeki 2 yıl boyunca toparlanmasının zor olacağını düşünüyorum. Bu yönüyle kıymetli metallerde ve kripto paralarda genel anlamda orta ve uzun vadede pozisyonumuzu bozmamıza gerek yok. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel bayramlar diliyorum. Kurban bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.